Bir yazarın yazma serüvenini anlattığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede öz eleştiri yaptığı vurgulanmıştır. Yazdıklarıma karşı acımasızım. Doğrudur. İkinci cümlede herkesle kolay anlaşamadığını dile getirmiştir. Onların çoğu sürekli bir didişmenin ürünüdür. Burada eserlerinden bahsetmiş ancak herkesle kolay anlaşamadığını sonucuna varamayız. Onun için doğru cevabımız Bursa'dır. Üçüncü cümlede eser yayımlamakta acele etmediğinden söz etmiş. Öykülerimi yayımlamadan önce dinlenmeye bırakırım. Doğru. Son biçimini aldıklarına güvendiğim anda yayımlarım ancak demiş. İstediği kıvama ulaşmayan eserini yayımlamadığı sonucu çıkar. Beşinci cümlede yeni teknoloji ile bu daha da kolay oluyor demiş. Çağın olanaklarından yararlandığı anlamı çıkmaktadır. Doğru cevabımız Bursa.